Herkese merhaba, ben FakeDead ve yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. O ne ya? <laughs> Ee, bir dakika. Ne? Tank? Ha tamam. Slime'ın şapkası bu olmuş, tamam. Ama çok hoş gözüküyor, kabul edin. <laughs> Gördüğümde bayağı şaşırdım. Her neyse, dikkatimizi dağıtmayalım. Ee, bu bölüm ve bundan önceki bölüm arasında bolca maden kazdım ve e, şey için malzemeler hazırladım. Coke Oven için. Ne kadar maden kazdım, nasıl kazdım, neler buldum, ee, Coke Oven için malzemeleri falan nasıl topladım merak ediyorsanız dünkü yaptığım canlı yayında yaptım bu işlerin hepsini. Modlarla Survival'da e, böyle bölümler arası yaptığım her işi canlı yayında yapacağım artık. Ne bileyim işte bir yeri kazmaktır, atıyorum maden kaz kazmaktır veya zor bir şey üretmektir. Yani nasıl yaptım merak ediyorsanız canlı yayın kanalımıza bakın. E, bu videonun açıklama kısmına koymuş olmam lazım ve bugün de yayın olma ihtimali var ama kesin değil. Bugün de olma ihtimali. Fakat haftada en az üç dört kere yapıyorum canlı yayın. Yani o yüzden canlı yayın kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Evet. Uzun lafın kısası, şimdi kaç tane redstone'umuz olmuş? dört yüz altmış dokuz. Bence gayet iyi. otuz altı tane elmasımız oldu ayrıca. Şu kazma bir defa kazınca bir sürü çıkarıyordu ve elmas buldum bolca. Canlı yayında oldu bunların hepsi. Ee, bayağı bir lapis lazulimiz olmuş. Hadi birazcık daha lapis lazuli basalım kazmamıza. Biraz daha bize şans getirsin. Evet. Ee, lapis lazuli blok yapsam daha çok iş görür. yedi tane. Böyle yapınca dört yüz on bir tane oldu. Böyle yapınca dört yüz yirmi dokuz tane oldu. dört yüz kırk yedi. dört yüz kırk sekiz. Evet, sanırım luck'ını da sonuna kadar artırmış olacağız şimdi kazmamızın. Ve bununla dört yüz elli oldu. Uhu. dört yüz elli de dört yüz elli. Artık basamıyoruz lapis lazuli. Ama bu ayrıca da bir madeni kazınca çok çok daha fazla çıkacağı anlamına geliyor artık. Yani bizim için iyi bir şey. Lapis lazulimiz arttı bile. Güzel. yüz altmış tane daha var. Burada bazı ısınmamış madenler var. Ee, Ender Lily Seed buldum. Dungeon bulup bir tane örümcek dungeon'ı yer altında. Belki kullanabiliriz. İşimize yarayabilir, bilemiyorum. Şimdi asıl önemli şeye gelelim. Ee, enerji üretme konusunda size fikirlerinizi sormuştum geçen bölüm. Ee, çok değişik fikirler duydum gerçekten. Bazılarınız, daha doğrusu çoğunuz, bir sürü kişi Nether'dan lav çek demiş. Ee, ondan sonra benim sanki ilk seriler, ilk serilerimdeki gibi, e, bir tane Blaze Spawner'ı al, onu kapat, işte onun Blaze Rod'larıyla enerji üret diyenler olmuş.
Ee, bunun gibi bir sürü çılgınca düşünce var. Ee, öncelikle ben eski serilerimde yaptığım şeyin aynısını yapmak istemiyorum. Özellikle böyle enerji elde etme sistemlerde. Çünkü her seride aynı şeyi defalarca ve defalarca kez yapacaksak ne anlamı kalır ki yani? Aynı şeyi o yüzden üst üste üst üste yapmak bana göre mantıklı bir şey değil. En azından ben öyle düşünüyorum yani. Siz aynı şeyi yapmamı defalarca izlemeyi sever misiniz? Hiç sanmıyorum. O yüzden daha önce hiç kullanmadığımız bir yöntemle üretmeyi düşünüyorum ben enerjiyi. Bunu da birkaç kişi söylemiş. Onlara da teşekkür ediyorum. Steam. Hem de Railcraft'ın Steam'i. Ee, daha önce hatırladığım hiçbir serimde ben Railcraft'ın Steam'ini kullanmadım. Hiçbirinde. O yüzden asıl bunu kullanmak istiyorum şu anda. Ve gerçekten müthiş bir de enerji kaynağı. Onu da aklınızda bulundurun. Çok iyi bir enerji kaynağı hem de. Yani bence çok iyi olur bunu kullanmamız. Ben bunu kullanma taraftarıyım. Şimdi öncelikle bunu şunu bilmem-, bilmeniz gerekiyor. Hayvanlar gibi kömür yakıyor bu Steam denen şey. Kömür veya herhangi bir yakıt işte ne olacaksa. O yüzden bizim de, e, hayvanlar gibi yakıta ihtiyacımız var kısacası. Onu da elde etmenin birkaç yolu var. Şimdi direkt ilk başlarda benim kömürlerimi kullanabilir, kullanabiliriz. Biliyorsunuz bin yüz tane kömürüm var. Yani ama yenilenebilir bir şey olmasını istiyorum. Şimdi biz bir coke oven'ımızı kuralım. Coke oven. Nereye kuralım? Bence burası iyi. Hemen şunun yanı. Şuranın üstüne yapacağım. Fazla yer kaplamasın. Hı. Ortasında o işaret çıktığında çalıştığını anlarsınız. İşte coke oven'ımız. Ya da he, bilmiyorum nasıl yapsak. Applied Energistics sistemiyle otomatikleştirsem mi diyorum coke oven'ı buraya taşıyıp. Sizce öyle bir şey yapmalı mıyım? Ee, bence şimdilik gerek yok ya. Sonra da otomatikleştirmeye geçeceğiz zaten. Şimdilik o kadar zorlamaya gerek yok. altmış dört tane kömür burada yavaş bir şekilde pişsin ve bize oil oluştursun. O zamana kadar biz de diğer işlerimize bakalım. Şimdi öncelikle Railcraft'ın, bir dakika direkt Steam yazayım. Steam şeyini yapmak için onun ismi neydi ya? Steam Turbine yapmayacağız öncelikle. Steam Turbine Steam'le çalışan bir fırın. Bizim Steam üretmemi, üretmemiz gerekiyor. Konuşamadım.
Mod nokta railcraft yazarsam buradan bulabilirim eminim. <clears throat> Orak Crusher, hayır. Heh. Solid Fueled Boiler Firefox diye bir şey var. Firebox. Firefox diyorum. Bu solid yani katı, adından da anlayacağınız gibi. Ee, katı bir yakıt kullanarak bize steam üretecek. İşte kömürdür, ne bileyim diğer yakılan katı yakıtlardır hepsi. Bu da sıvı. Şimdi bu lav kullanamıyor. Lav dışında sıvı yakıtları kullanıyor. Yani mesela Buildcraft'tan fuel, ondan sonra işte oil vesaire vesaire. Ve bizde onlardan hiç yok. Biofuel da kullanıyor bildiğim kadarıyla. Yani o yüzden şimdilik katı şeyler yakan versiyonuyla gideceğiz. Brick zaten şurada ısıtıyordum. Sanırım. Nerede ısıtıyordum? Brick olması lazım. Heh, var. Tamam. O zaman ondan yapacağız. At mod nokta railcraft yazayım. Katı yakıtlar yakan versiyonu. Furnace'ımız var. Fire charge. Ha. Tamam, şimdi Blaze Powder'a ihtiyacımız var. Blaze Powder'ı çöllerde bulabiliyoruz Thaumcraft sayesinde. O bizim için sorun değil. Ve Gunpowder. Tamam, ben hemen onları bulup geleyim. İşte buldum şuradaki sandıklardan. İki tane Gunpowder, pardon, iki tane Blaze Powder, altı tane Gunpowder'ımız varmış. Daha bütün sandıklara bakmadım. Eminim geri kalanında da vardır. Yani. Hemen şunu halledelim. Gunpowder ve Blaze Powder. Nerede Blaze Powder? Blaze Powder. O bir de üç tane geliyormuş. Tamam. Daha fazla yapmaya gerek yok. Şimdi yapalım. Ee, solid fuel. Bir tane de furnace yapacağız. Cobblestone mu yok bunun içinde? Var. Hı. üç tane yapalım. Bir sürü üretimde gerekiyor nasıl olsa. Solid fueler. iki. Aa. Daha fazlasını yapmaya yetmedi ya. Şimdi bu bir çarpı birlik, iki çarpı ikilik veya üç çarpı üçlük bir alana yapılıyor. Ben üç çarpı üçlük bir alana yapmak istiyorum. Yani dokuz tane lazım bana bu Solid Fueler, Fueled Boiler Firefox'tan. Ne iğrenç bir isimdir o ya. Ee, ben bütün malzemeleri toplayayım şimdi. Daha sonra geri geleyim. Ne dersiniz? Biraz daha clay şey yapmam gerekecek muhtemelen. Ve daha fazla altı, bir tane daha Blaze Powder'a ihtiyacım var. Tamam. Ben o zaman malzemeleri toplayıp geliyorum. Şurada birikmiş mi biraz? Birazcık kristalimiz olmuş, tamam. Hemen dönüyorum. Blaze Powder pek büyük bir sorun değil. Değil mi? Şeker kamışı tarlamızın orada bolca clay varmış. Hemen çöküyorum.
Pekala, geri döndüm ve e, pişiyor şu anda clay'lerimiz. Bayağı da clay arttı. Şimdi birazcık daha fire charge yapacağız. Fire charge. Adı bunun fire charge değil mi? Fire charge. Neden gözükmüyor? Heh, şurada. yedi tane oldu. iki tane de bende var. sekiz, dokuz. Tamam. dokuz tane yapmak için yeterince fire charge'ımız var. Ee, furnace yapacağız. yedi tane daha gerekiyor sanırım. Bizde zaten bir tane var. O zaman altı tane yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Boom. yedi tane daha var, oldu. Şimdi ise fire yazarsam şuradan solid fire box. beş tane oldu. Hemen biraz daha ısınmıştır. Brick. yedi. Biraz daha brick'e ihtiyacım var. sekiz. Ve son olarak dokuz olacak. Ayrıca geçen bölüm buraya kurup bir sürü de taş ısıttım. Böylelikle e, şu evin bodrumunu falan düzeltmeyi planlıyorum. Duvarları. Güzel olur bence. dokuz. dokuz tane e, Solid Fueled Boiler Firebox. Tamam. Ne güzel isim var be. Bunları yaptık. Şimdi bunların üstüne de bir şeyler koymak gerekiyor. Mod nokta railcraft. Ee, boiled tank koymamız gerekiyor. Low pressure mı yapsak, high pressure mı acaba? Ee, bilmiyorum. Steel plate için steel ingot'a ihtiyacımız var. Ee, hadi steel'la uğraşmayalım. Çünkü <laughs> steel'la yapmayı gerçekten hiç sevmiyorum. Iron plate'ten yapalım. Ee, rolling machine'i kullanmamız gerekiyor. Rolling machine yapacağız yani. Rolling machine içinde rolling machine tamam, halledebilirim sanırım. Burada yeterince malzeme olması lazım. Rolling machine, dört tane piston. Ee, demir koy direkt oraya. Hı. iki, üç, dört. Bum.
Rolling machine, dört tane piston. Bir tane crafting table. Artık yapabiliyor olmamız lazım. İşte oldu. Applied Energistics'in gücü adına. Bunu da şuraya koyabilirim sanırım. Ama bu redstone'a etkileniyor olabilir. Hatta etkileniyor. Redstone'u alamayacağı bir yer. Ha, tamam, şuradan da kablo geçiyor. Direkt şuraya atalım. Tamam, bana uyar. İşte enerji alıyor. Biraz iron alayım. Mesela bir altmış dörtlük iron. Daha sonra şunları şöyle koyalım. İnip inip çıkıyor gibi gözüküyor enerjisi. Bir garip ama çalıştığı sürece benim için hiçbir sorun yok. İstediği gibi gözüksün. Pek umurumda değil. Enerjimizin birazını kullanıyor. E, lav depomuz neredeyse tamamen doldu diye ben lav üretme sistemini kapattım. Enerji depomuz da tamamen doldu diye enerjiyi de kapattım şimdilik şuradaki lever'larla. Açarız ihtiyacımız olursa, daha bolca depomuz var. Lav deposu. Ee, tamam. Bayağı enerji kullanıyormuş ya. Bu işini halletsin bakalım. Biz de oradan ne kadar şey oldu diye bakacağız. Oil. Slime'lar. <laughs> Fes var. Hadi fesi takalım ya. Nerede? <laughs> Tamam. Güzel oldu. Hmm. dört bin olmuş. Güzel. Ee, hemen biz bir yandan da truck yapmaya başlayalım. Wooden tie yani e, bunu neye doldursak? Bence can'lere doldursak gayet güzel olur. Can yapalım. üç tane tinden on iki tane tin çıkıyor. Gayet ucuz. Bizde tin olması lazım bolca. Tin üç yüz altmış dokuz tane var. Evet, bayağı var. Şunu şimdi şöyle koyalım. on iki, yirmi dört, otuz altı, altmış tane yapalım. altmış dört tane de iron plate oldu. Bunları şöyle koyarsam bana low pressure boiler tank verir. otuz iki tane. Umarım yeterli olur otuz iki tanesi. Ee, bir dakika. Direkt içine mi gitti? Tam direkt benim çantama gelmiş. Bunun içi dolu dursun. Ee, biz de bir yandan ilk şeyimizi üretelim. Truck'ımızı. En azından truck'ın parçasını. Bu yetmiyorsa bile.
Tamam. Bu burada yavaşça ama güzelce e, oil üretmeye devam edecek. Onunla bir işimiz yok. Şimdi biz bunları nereye koyacağımızı kararlaştıralım. Öncelikle buraya yakın olmalı. Çünkü sonuçta gücü buna bağlayacağım. Uzak olursa boşu boşuna enerji kablosu çekmiş olurum. Yani pek bunu da istemiyorum. Şuraya yapalım. Yere yapışık mı olsun olmasın mı emin değilim ona. Şimdi bunun bolca suya ihtiyacı var. Bir de bunun içine su çekmemiz lazım. Çünkü sonuçta buhar sudan elde edilir. Mantıken. <clears throat> Pardon. Şöyle yapacağım. Altı boşluk olsun. Sonuçta altından su çekeceğiz değil mi? Evet, altını biraz kazalım. İki tane şey koyacağım altına. Ee, Aqueous Assimilator. İki tanesi yeterli olur herhalde. Ne kadar çalıştırırsam çalıştırayım muhtemelen. Ee, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi üst taraflarına şunları koyuyorum. Yeterli olur umarım. iki. Ee, tamam. Daha çok yükseltmemiz lazım ama. üç. Ha, birkaç tane daha yapmam gerekiyor. Bir dakika. altmış dört tane demir yeterli olmadı. otuz iki tanesini daha şey yapsın bu cihaz. Hemen halletsin. Ben de uyuyayım. Yaratıklarla uğraşmak istemiyorum. Tamam. Bolca clay'imiz de oldu. Çok iyi. Ee, on iki tane daha. Bunlardan altı tane. Tamam. Şimdilik bu yeterli. Ee, bundan iyi enerji alırsak bunlardan iki üç tane daha inşa edip onları da kullanabilirim. O yüzden fazladan boiler tank yapmaktan zarar gelmez. Bence. Evet. Maksimum yüksekliği bu olması lazım. dört blok. Maksimum yükseklikte bir e, Railcraft şeyimiz oldu. Buraya su da olacak. Buraya da steam. Tamam. Bence şimdilik gayet iyi. Değil mi? Evet. Şimdi ise Aku Use Assimilator, e, iki tane servo. Aa, camımız yok.
Glass. Buralarda bir yerde olacaktı bakalım. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Orada zaten olmaz. Camımız da mı bitti ya? Şuradan bir altmış dörtlük sand alayım. Hazır görmüşken. Evet, bunlar da ısına dursun o zaman. Bir süre clay'ler ısınmasın. Ve cam ısınsın. Burada biraz cam varmış. Niye acaba onu oraya koymadı? Neyse. İki tane servo. Aqueous Assimilator. Hı. Başka iki tane machine frame. Nedense camları koymuyor şu an. Kendisi otomatik olarak. Neyse. İki tane machine frame. Ee, iki tane kovaydı sanırım. Başka yapmam gereken bir şey var mı bundan iki tane yapmak için? Sanırım yok. Tabii ki yine camları koymuyor. Sorunu anlayamadım. Tam iki tane yaptık. Birkaç tane fluid duct alıyorum. Kovaya da ihtiyacım var. Hemen iki tane daha kova yapayım. Muhtemelen benim kovamda sandıkların birindedir ama pek umurumda değil. Hayvanlar gibi demirim var zaten. Harcamaktan çekinmiyorum. İki kova su. Şimdi buraya bir alan ayarlamam lazım. Birinci Aqueous Assimilator burada olsun. Bunun etrafını kazacağım. Şöyle atacağız. İkincisi de şurada olsun. Yok, orada olmasın. Burada olsun. Öncelikle bir kenara sınırsız su kaynağımızı yapalım. Şöyle yapayım, yer kaplamasın. Hı. Buraya. Buraya. Ve buraya. Altına da koyalım. Mümkün olduğunca bol. Daha sonra bir tane Aqueous Assimilator da buraya. Bunu da her tarafına koyacağız. Tamam. Sağ tarafı. Bu kadar fazla koymama gerek yok muhtemelen ama ne bileyim ya. Böyle yapmak istiyorum.
Hı, cobblestone. Şurayı da kapatalım. Şimdi fluid duct'lar direkt olarak buraya bağlanacak. Ve içine su doluyor bakın. Bu hız yeterli olur gibi geliyor bana. Gayet hızlı doluyor sayılır. Saniyede bir kova falan doluyor sanırım yaklaşık. Yeterli olmazsa bir tane daha yaparız ya bu aletlerden. Şimdi kapatalım geri üstünü. Ee, ve ışık da koyalım. Burada yaratık istemiyorum. Tamam. Şimdi üstünü kapatalım. Her neyse, bu bölümü burada bitirmem gerekiyor. Ee, bu bölüm bayağı bir şey ürettik sayılır. Bakın bunun içi neredeyse tamamen suyla dolmak üzere. Burada yakıt olarak ne kullanacağımı e, fikriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin. E, altı tane olmuş, güzel. Ve e, ben şundan yapmayı düşünüyorum. Firestone. E, yapımı biraz sıkıntı biliyorum ama. E, evet. Şimdi dört tane Block of Redstone ve dört tane Lava Cell lazım. Burası kolay ama Cut Firestone lazım. Bunun için bir tane Raw Firestone ve dört tane Diamond Pickaxe lazım. Şimdi on iki tane elmasımızı harcayacağız. Değer mi bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim. Bu aletin şuradaki Steam Boiler'ın, Steam Boiler diyorum, işte Steam üretecek olan cihazcığın, ne diyeyim artık, ısınması çok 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 uzun zaman alıyor. Ve ısınırken de hayvanlar gibi enerji harcar. Ama bizde bundan olursa yani ısınması için bir şey yapmamıza gerek kalmaz. Bu gerçekten çok kolay ısıtıyor. Acayip kolay ısıtıyor. Çok hızlı bir şekilde ısıtıyor hemen bunu. Son ısısına getiriyor. Sonra içine gerekli olan malzemeyi koyuyoruz. Neyi kullanacaksak. Yani bilmiyorum yapabilir miyim yapamaz mıyım. Zaten bu madeni de bulmam gerekiyor daha. Firestone'u. Onu da bulması biraz sıkıntı. Ki zaten henüz bunu çalıştıramayız. Çünkü içine yakacak yakıtın ne olduğuna bile karar veremedik. Bir fikriniz varsa söyleyin. Evet, şimdilik bu bölümü burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.